Merhabalar, ben diyetisyen Yaren Kuzgun. Bu hafta size en yaygın dermatolojik problemlerden biri olan aknelerden, yani diğer adıyla sivilcelerden bahsedeceğim. Çünkü akne oluşumunda bireyin hormonal ve genetik yapısından sonra en önemli etken beslenme örüntüsüdür. Yani diyetiniz cildinizdeki sebum miktarını ve içeriğini değiştirebilmekte. Bu konuda en çok tartışılan besinler yağlı yiyecekler, çikolata, multivitamin destekleri, fermente ürünler ve en çok tartışılan süt ve süt ürünleridir. Şimdi bu besinleri gelin tek tek ele alarak incelemeye başlayalım. Öncelikli olarak süt ve süt ürünlerinden başlayalım. Akneli bireylerin süt tüketimi üzerine birçok çalışma yapılmış ve yapılan araştırmalar sonucunda süt tüketimi ve akne lezyonları arasında bir ilişki bulunmuş. Bunun sebebi ise sütün içerisindeki hormonlar vücudumuzdaki androjen sentezini artırarak sebum üretimini de artırmakta ve bu da akne oluşumuna yol açmakta. Peki ne yapmalıyız? İlk akla gelen genellikle yağsız süt tüketimi oluyor. Ama yapılan çalışmalar özellikle yağsız sütün akne oluşumuna sebep olduğunu belirtmiş. Bunun aksine fermente süt ürünleri cildimizdeki akne lezyonlarının sayısını azaltarak, sebum üretimini azaltarak cildimizdeki yağ oranını da azaltmakta. Eğer akneye meyilli bir cildiniz varsa bir süre süt tüketimini sınırlandırmanızı tavsiye ederim. Bunun yerine fermente süt ürünlerini, kefiri, ev yapımı yoğurdu, ayranı veya peyniri tüketebilirsiniz. İkinci besinimiz yeşil çay. Yeşil çayın içerisindeki polifenoller derideki sebum üretimini azaltarak anti-inflamatuar, yani enfeksiyon önleyici ajan olarak hareket ederek akne tedavisinde olumlu sonuçlara yol açtığı bildirilmiş. Hatta yeşil çayı bölgesel olarak da sivilcenin üzerine uyguladığınızda sivilcenin iyileşmesine yardımcı olduğu yapılan araştırmalarda tespit edilmiş. Üçüncü maddemiz yağlı yiyecekler. Yağ içeriği yüksek besinlerin, özellikle yağda kızartılmış besinlerin akne şikayeti olan bireyler tarafından daha çok tercih edildiği tespit edilmiş. Yüksek yağlı besinlerin ve trans yağların vücudumuzdaki yağ sekresyonunu bozarak özellikle iltihaplı sivilceye yol açtığı da tespit edilmiş. Bu doğrultuda akne şikayeti olan bireylerin tükettikleri besinlerin içeriğindeki yağ miktarına dikkat etmelerini ve daha çok tercihlerini sağlıklı yağlardan yana yapmalarını tavsiye edebilirim. Bu doğrultuda zeytinyağı, yağlı tohumlardan fındık, fıstık, badem, ceviz ve omega 3 yağ asidi bakımından zengin olan balık tüketmelerini tavsiye ediyorum. Çünkü balık tüketimi ile akne şiddeti arasında negatif bir ilişki bulunmuş. Yani balık tüketimi akne şiddetini azaltmaktadır diyebiliriz. Geldik dördüncü maddemize. Bu maddede glisemik indeksi yüksek olan besinlerden bahsedeceğiz. Çünkü yapılan araştırmalar glisemik indeksi yüksek beslenme çeşidinin akneye yol açtığını, akne sayısını ve şiddetini artırdığını tespit etmiş. Peki nedir bu glisemik indeksi yüksek beslenme modeli derseniz de basit karbonhidratların ağırlıkta olduğu, Beyaz şeker, un gibi yiyeceklerin yüksek miktarlarda tüketildiği, hamur işleri olur, paketli gıdalar olur, patates veya pirinç olabilir. Bunların yüksek yoğunlukta olduğu ve kompleks karbonhidratların da daha düşük yoğunlukta olduğu, yani kuru baklagillerin, meyvelerin, sebzelerin ve tam tahılların da az miktarda tüketildiği bir beslenme modeli bu. Peki nasıl oluyor bu derseniz de şeker vücudumuzdaki insülin ve insülin benzeri büyüme faktörü hormonlarını uyararak sebum üretimini artırmakta ve akneye yol açmakta. O nedenle diyetimizde kompleks karbonhidratlara, yani kuru baklagillere, meyvelere, sebzelere ve tam tahıllara yer vermek daha doğru bir seçim olacaktır. Beşinci maddemiz çinko. Cilt hücrelerinin yenilenmesi, yara iyileşmesi, cilt yağ bezi işlevi ve deri inflamasyonunun önlenmesinde oldukça önemli bir mineraldir. Yapılan bir çalışmada akneli bireylerde oral çinko alımının akne lezyonlarını %17 azalttığı tespit edilmiş. Buna ek olarak da akneli bireylerin çinko seviyelerinin de düşük olduğu bulunmuş. Bu araştırmalardan yola çıkarak da şiddetli aknede oral çinko alımının tedaviyi destekleyici olabileceği düşünülmektedir. Son maddemiz antioksidanlar. Yapılan çalışmalar akneli bireylerin antioksidan yönünden zengin olan A vitamini, E vitamini ve selenyum seviyelerinin düşük olduğunu tespit etmiş. Bu vitaminler içeriğindeki antioksidan özellik nedeniyle siyah nokta ve sivilce oluşumunu azaltmaktalar. O nedenle akne şikayeti olan bireylerin antioksidan yönünden zengin beslenmelerini tavsiye ediyorum. A vitamini yönünden zengin gıdalara baktığımız zaman süt ürünleri, yoğurt, kefir, peynir, yumurta, ıspanak, greyfurt, brokoli, mercimek gibi gıdaları örnek olarak gösterebiliriz. E vitamini yönünden zengin gıdalarda bitkisel yağlar, yağlı tohumlar, yeşil yapraklı sebzeler ve kuru baklagillerdir. Son olarak selenyum yönünden zengin gıdalara da Brezilya cevizini ve balığı örnek olarak gösterebilirim. Özetlemek gerekirse akne şikayeti olan bireylerin süt tüketimini sınırlandırırken fermente süt ürünlerini ve yeşil çay tüketimini artırmalarını tavsiye ediyorum. Glisemik indeksi düşük olan besinleri tercih etmelerini, antioksidan yönünden zengin olan A vitamini, E vitamini ve selenyumu daha çok diyetlerine entegre etmelerini tavsiye ediyorum. Çinko alımını artırabilirler. Diğer yandan da yüksek yağlı ve trans yağlı besinleri tercih etmeyerek sağlıklı yağları, özellikle de balık tüketimini artırmalarını tavsiye ediyorum. Haftaya farklı bir konuyla görüşmek üzere. Her hafta kendinizi tazelemek için bizi takip etmeye devam edin.